Tamam ben
Of ya. Kaçtı şimdi koydum. Ay. Ee, önce saçımı yaptırayım. Ondan sonra bir tane dondurma alayım. Ondan sonra markete gideyim. En son, sonra alayım dondurma. Hemen saçımı yaptırayım. Hmm, hmm, bu olmaz. Şu olsun. Hadi bakalım güzel oldu mu? Aa, tamam. Ay, aman. Köye benzemişim köydeki babama. Kakkalaymış yok la. Kakku.
şeytanım gibi geldim.
Of ya. Hemen markete bir gideyim. Aa, annem demişti ki yanında Nesquik al. Onu sonra alayım. Oo, anneme ayması. Ben. Hemen telefonumu alayım. Tamam. Annemin. Ara anne ol. Nesquik yok. Yine kardeşime söylesin.
Koyduş.
Yokmuş. Konuştursan. Hadi.
Ee, pizza varsa pizza al.
Tamam anneciğim.
Hızlan ama çabuk.
Anneme söylemedim. Eve gelmeyeceğim. Oh yes. Ödev mi yaptım ben? Ay gibi ne ben yoktu değil mi ya? Yok ya.
Haydi Kemal. Var mı?
Yok. Ay tamam. Coca-Cola alayım. Ya. Cips alayım. İçecek. Ateş içeceği de seviyorum. Cipsi bir yakacağım. Ben şundan çok seviyorum. Bir de Coca-Cola'dan.
Ben de ben bunu oynadım.
Tamam. Bir de şunu alacağım. Ama alamıyorum. Ha, şunu bırakmalıyım. Tamamdır. Hiç, tamam bunları yiyin. Geçelim en zevkli yerimize. Parkta oynamaya.
Ay ne yapıyorsun canım?
Ne yapıyorsun?
Ben iyiyim sen.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben kızı.
Oo çok.
Ay ben gidiyorum.
Ya of, ben gidiyorum ya, sıkıldım.
Oo neden gidiyorsun?
Beni takip etsene ya.
Ya neredesin ki?
Hemen önündeyim salak.
Buradayım. Ne ya, ben bunu korkuyorum.
Ay takip ediyorum sen de. İki metre uzuyorsun ya sen ne yavaşsın? Ben seni takip etmem.
Ne?
Lan sen de bizim sesimizi mi?
Ya buraya gel ya.
Ya çok konuşuyorsun. Biz çok konuş... Ey, ağlıyorum.
Ya Allah Allah, buraya gelir misin ya?
Ağlıyor ya.
İyi hadi bay bay.
Ağlıyor o salak şey. Birazcık sallanalım.
Gel de sallanak.
Oo çok güzel. Kanka uçamıyorum. Şimdi uçacağım ama. Uçtum. Ama kaydıraktan kayamadım. Kaydım.
Bak şimdi nasıl kayıyor ki?
Hop hop kaç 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 kaç. Kaçıyorum. Da, da, da. Çıkıyorum çıktım. Geliyorum. Beni bekle, kaydı yok. Ay çok güzel. Hadi hadi hadi. Galiba buradan. Buradan. Tamam. Tamam. Tamamdır. Çok güzel kaydım. Ay ateş içeceği için. Ay çok sıkıldım. Pizzamı yiyeyim. Pizzam bitti. Ay aman. Ödevi okula gidecektim. On dakika kalmış. On dakika içinde gidebilirim ben mi?
yirmi dört tane bir.
Dil kalmış. Dindom.
Of ya.
Kemal dil kalmış.
Aa tamam hemen otur. Okula yetişmeliyim. Öğretmen beni gebertecek. Okul. Bekle ben geliyorum seni öldürmeye. Lan okul şuradan gitmiyordu. Evlatlık mı edileceğim? Aha. İşte buldum okulu. Bakın. Ben burada yaşıyorum. Evlat edildim. Ama annem babam öldü. Evlat edildim. Çok sıkıcıydı o zaman. Dur şimdi.
Ben korkuyorum öğretmeni.
Tamam. Dur. Hemen kitabımı alayım. Tamamdır. Kitabımı da aldım.
Neden geç kaldın okula biraz?
He, bir dakika geç kaldım.
Tamam da çocuğum öğretmenle öyle bu kadar.
İki, iki, dört.
Hayır bunu diyor. Manyak. Onların hepsini diyor.
He, öğretmenim var mı?
Onların hepsini diyorum. Sen salak mısın oğlum?
Hepsini diyorum zaten on dört yapar. Ben şimdiki öğretmenim susun.
İki dedim.
Şimdi ben ödev yapıyorum. Lütfen defolun.
Ne diyorsun çocuğum, sen manyak mısın?
Manyak oldum.
Sen doğum günün içinde.
Manyağım. Eee!
Şuradan da kitabını al bakayım.
Adım öğretmenim. Gidin.
Tamam.
Aa, tamam. Aşağıdaki hmm, toplam kaçtı? Ne? Dört dört kaç mı? Çok kolay. Bin. Bin.
Yanlış.
Öğretmenim bin yapar.
Bir soruda öyle demiyor. Aşağıdaki toplama işlemlerini toplayınca kaç çıkar? Evladım, sen beyin problemi mi yaşıyorsun? Anneni çağır bana.
Öğretmenim annem öldü. Ben tek yaşıyorum. Ben de öldüm. Pıt.
Sen niye ölüyorsun evladım? Görüyorum karşındasın. Görünmez öğretmenim ben.
Ee, öğretmenim ben.
Şşt, dans edip durma evladım.
Öğretmenim ben öldüm mü? Ee, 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 ee.
Kitabı indirir misin kafandan?
Öğretmenim ben ödevime çalışmıyorum. Hiç ödevimi yapmıyorum. Okuma yapmıyorum. Götür. Her gün oyun. Hı.
Allah Allah. Seni okuldan atacağım var ya evladım seni.
Oo, çok güzel oluyor. Öğretmenim ders yap.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Kaynak yapayız hadi kaynak.
Allah Allah. Kesin kesin.
Öğretmenim dersi kaynatalım. Hadi şıngır mıngır.
Ne kaynatması. Otur lan yerine.
Şıngır mıngır oynayalım.
Otur lan. Hadi sizi Scary Teacher teyzeyi çağırıyorum.
Hadi.
Çabuk oturun.
Ay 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 kaçın anne. Ay
Kaçmayın, buraya gelin. Kaçmayın, arkanızdayım. Arkanızdayım.
öğretmenim ben bakın şimdi dört dört sekiz.
Aferin sana.
Ee,
Oğlum soru yanlış. So
e,
Konumuz matematik.
ha tamam.
Sorumuz aşağıdaki, aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız diyor.
Ee, iki tane dört kaç yapar? Sekiz.
Evladım iki tane dört değil. İki tane iki kaç yapar?
Canım telefon çalıyor, duymuyor
Dört.
Bakayım soruda ne diyor?
mu?
Dört.
Bir bakalım. Soruda ne diyor? Soruya bakalım. Öğretmenim soruya bakayım. Şu kitabımı indireyim.
Çocuğum.
Hmm, soruya bakayım.
İki kat yapar, iki kat.
Ee, iki kere ikini.
Çocuğum.
Ee, burada ne diyor? İlk, e, bin var. Dört bin var.
Evladım.
Sekiz var.
Burada dört dört.
Ya ben de konuşayım.
Ay pardonu. Benim de kafamın karıştırdım yavrum evladım. İki yine ikiyi toplayınca kaç yapar? Yanında soruyu vermiş.
Dört.
Aferin sana, otur.
Öğretmenim çok zekalıyım.
Buse Duygu. Buraya gelir misin?
Ama zehirli.
Buse Duygu nerede?
Ama ya. Tam oturdum oturdum tamam.
Evladım Buse Duygu nerede bugün?
He, okula geç kalmış, gelmeyecekmiş, geberecekmiş.
İyi, yarın ben onu gösteririm. İndir oğlum sen de şu kitabı ya.
Ay hemen birazcık kola içelim de ders kaynasın.
Aa, yasak kola içmek okulda oğlum.
Sana tek içelim birazcık.
Ya ben gelin gidiyorum. Sizinle ders işleyemem ben. Gidin ya.
Aa, o zaman birazcık alacağım. La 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 la. Şarkı söylüyorum. Mini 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 kuş donmuştu bence mi? Öğretmenim nerede kalmıştık?
Evladım.
Hadi oyna.
Matematik sınıfımın ne evladım?
Öğretmen sakın getici hemen beni öldüğü tokatlarla.
Şimdi kayıyorum.
Görürsünüz gidiyorum vallahi şey yapmaya.
Ya ben de kaçırdım öğretmenim.
Anne kaç öyle.
Gerçi Gerçi ay tayo.
Elveda.
Arkanızdayım lan. Kaçmayın lan.
Aa, kaçını.
Arkanızdayım.
Elveda okul. Elveda hayat. Ölüyorum.
Bir daha, bir daha seni
Babama vurdu.
Şimdi tamam bir çekme.
okulda görmeyeceğim Kemal.
Lan kadın tekmeyle. Anne arkada la.
Aa, tam önündeyim lan. Oh, iyi oldu sana çarptım. Oh, kafan kırıldı.
Kafam kıyıldı, götüm kıyıldı.
Ay bile senden güzel ya. Gece ben seni öcü, öcü diye görüyorum evladım. Kafanda yapmışın turuncu.
Tuncu oley.
Turuncu kafa.
<laughs>
Duyayım ben. O yemem dur şimdi.
Evine git oğlum ya.
Spagetti.
Evine git oğlum ya.
Şimdi tokat yapıyorum.
Ee, ben evlat edinme.
Çıkartı yeni yeni söylüyorum sana.
Abla ben evlat edinmek istemiyorum. Lütfen beni öldürün. Kızım oldu. Abla bak kızım oldu. Skituçu öldürecek bu. Ha Skituçu'ya benziyor. Kayamamın delisi.
Bir tane bebekteki aynı.
İki. Üç. Hayır. Aman. No. Aman. Noş. Aminoş. Kunoş. La la.
Suyu çocuklar.
Ya.
Arkadaşlar Kemal tuvalete gitti. Çok güzel bir idrar dökecekmiş. Onun yerine şimdi ben beş dakikalığına oynayacağım. Velet Demir. Koş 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 koş. Biraz ben de heyecan katayım. Şöyle.
Arkadaşım, sevgilim ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kanka?
Ne yapıyorsun?
Sevgilim ne yapıyorsun sevgilim?
Ne yapıyorsun kanka?
Sevgilim.
Yine ders yapmıyorsun değil mi?
Ne yapıyorsun kız?
Yapıyorum.
İyiyim la.
Fatma ne yapıyorsun Fatma?
İyiyim.
Okula geç kalmasın.
Emre sen ne yapıyorsun Emre?
Aman işte ders yapıyoruz, uğraşıyoruz.
Ben, ben.
Yapmayın ya, ders ne yapacaksınız?
Sen okula gelmemedin kanki.
Beni unuttunuz kardeş.
Lan beni unuttunuz.
Ben pindim, hadi gidelim.
Aa gidemiyoruz.
İyi motor gitti lan.
Aa benim motorum çatladı. Eyvah!
Oo.
Polis! İşte bulduk.
Hadi gezelim. Kardeş yürüsene.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz yes be. Aa.
Yavaş. Dı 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 dı, araba gidiyor.
Dırırırırırırı. Oo, kuşa bak lan.
Yürümeye gidiyor. Yapı.
Dı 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 dı.
La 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 la.
Dı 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 dı. Ben mi sürüyorum arabayı kardeşim?
Evet. <laughs>
Ben yürüsene lan. Arkada kaldım şebek gibi.
Dı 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 dı. Ee,
İyi kardeşim, arabadan indim. Olmadı be böyle. Beni de bırakmayın ha. Ayıp olur yoksa.
kanka, kanka, gel. Yoksa sen öldü.
Iıı, beni unuttunuz.
Kanka arkadasın. Seni unutmadık bir kere, yalansın.
Beni unuttunuz. Ağlarım ha. Ha gel gel. Aferin lan.
Evladım git lan. Öldürürüm bak seni. Ben Sıkıntı kocasıyım.
Anneciğim kaçın lan, kaçın.
Kaç.
Kaçın kaçın. Geliyor lan.
Anne biz sıkmaya gidiyorum seni.
Arabanız güzelmiş öyle. Oo plaja geldik. Vay be.
Git anne uş.
Abi dur, plajdayız dur. Güzel mi kız yerimiz?
Ne la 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 la.
Bir kola açayım kardeş.
Ne kardeş?
Kendime girdim abi ya. Gene nereye gidiyoruz kardeşim?
Ben çıkartayım bir.
Kardeşim beni unuttunuz.
Bir çıkar,
Onu
Hop bile bile bile.
bir çıkartayım var.
Ezidiniz beni oğlum.
Bir çıkartayım, çıkartayım.
Aa,
Hadi bekliyoruz kardeşim, buraya gel.
ay öleceğim ben. Öldüm ben çabuk, yoksa sizi mıymıntı mıymıntı konuşsun.
Sen sadece sevgilini alırsın değil mi? Buraya gel lan.
Baba.
Kız gelsene buraya. Fatma nereye kaçtın kız?
Aa, beni sikecekler.
Kız Fatma gel kız buraya.
Sikmeyin beni kız.
Seni pavyondan mı toplayacağız biz?
Fatma, Fatma seni bana artık deliyim bana.
Yürü.
La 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 la.
O arabanın markasına bakalım.
Öldüm ben. Git yanımdan.
Kemal bağırma. O arabanın markasıymış lan. Arabacı senin diye şoförüm. İyi kampa mı geldik?
Şoför.
Bakayım kampımıza.
Ben de öldüm, git. Gebe.
Oo yatak.
Öttürme kız, beni yatacağım. Ben burada kalacağım artık.
Hadi yatın artık la, sabah olacak.
Orada kalma.
Kız şoför ayakta kaldı kız.
Hadi. Sekiz sekiz. Sekiz sekiz on altı.
Kız Fatma. Kız Fatma kaç kaç.
Deli oldum abi. Beni kurtar delilerden. Beni sikecekler.
Benim yatağıma geçmeyin lan. Gebertirim oğlum. Sen nereye oturdun oğlum?
Bizi çok fena gülüyor. Onu öldüreceğim.
Oturun lan şu masaya. Siz oturun değil mi lan?
Ama. Ama şimdi. Of ya.
Senden sonra ben alıyorum.
No.
Ne?
Of ya. Sonunda. Çok sıkıcıydı günün hayat. Bak şimdi nasıl da biliyorum.
Kız arabayı götürüyorlar kız.
Aa!
Araba arkanda lan.
Hani kör oldum.
Kampta oturuyoruz ya şöyle şey.
Fatma sen senden başka birisine bakarsan gözlerim kör olsun.
Ha bakıyorsun ya dağlara tepelere.
Ee, kör oldum. Ee, neredesiniz? Ee, çok üzüldüm.
Arkandayız lan, dümdüz gel, arkanı dön arkanı.
Dur şimdi böyle gidiyoruz. Nerede?
Yanlış yere gidiyorsun kardeşim, ne yapıyorsun ya?
Ben kör oldum. Ben kör oldum.
Araba gidiyor lan.
Hani?
Çabuk.
Göremiyorum.
Beni unuttunuz lan.
Kör.
Kaşmir.
Şuraya mı gidiyoruz? Şuraya gidiyoruz. Köy oldum. Köy.
Ne bizi alıyor araba. Oğlum. Lan nereye kaçıyorsun lan dağa tepeye?
Ay. Neden ben kovalamadım? Ben benim sayıyorum. Bakın şimdi. Bir, iki, üç, dört, beş. Neredesiniz?
Kocaya kaçtık.
Bu yedi. Bu yaptı dedi.
Kemal artık ben seni sevmiyorum. Ben şoför parçasıyla kaçtım.
Hani neredesin Fatma? Öldüreceğim seni Fatma.
Artık beni göremezsin.
Fatma diyor.
Lan lokantaya gir, orada çok kız vardır. Bir de paralı kapı koymuşlar.
Acaba bu zil çal.
Kapıya tekme at. İyi öldürdü. Kız niye vurdun Fatma?
Fatma. Yok artık evimize götürdü bizi. Yok artık çıldırdık.
Niye kendini tekmeliyorsun kardeşim?
<laughs> Oo, mamık ne kız. Ayazma!
Neden lan sen nesin kaç?
Neden beni fırlattın? Deliydim.
Gelmeseydin lokantama.
Lokanta mıydı o ya?
Yo özür dilerim köydü.
Aa, ben de deliydim şimdi. Ben de suya kafamı sokayım ölüyorum diye.
Suya sok kendini. İyileşirsin.
Aa, iyileşemeyeyim. Çok haklısın bence Fatma.
Sallan sallan zıpla ölürsün.
Ee, öl, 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 öl.
Ya bir ben alayım ya. Anam ben inanmıyorum ya.
Ben niye zıplayıp duruyorsun?
Of ya.
Allah! Uy neredeyim abi ben? Aa!
Nerede düşüyorum? Nereye düşüyorum? Kim bana bir şey yaptı?
Ben yaptım kardeşim. İyi bak şimdi Kemal bak nereye zıpla.
Aa,
Geberdik ya kardeşim. Zıplamayı keser misin artık? Ye ye çok güzel zıplıyorum.
kanka ne yaptın la? Uçurdun beni dağlayın. Köyün.
Biz senden uzak durmak istiyoruz kardeşim. Lokantanı almadın beni.
Aman ya ben seni sevmiyorum. Sen beni
Sevmezsen sevme, intihar ediyorum kendim. Anacığım.
öleceğim. Sizi çok seviyorum. Gidin hayatımdan.
<laughs> Abi öldüm öldüm. Lan takla atıyorum öyleyim.
<laughs> Aa, çok komiksin kankum. Kankuma bak hele ya.
Uy, suya daldım be. Sen niye zıplayıp duruyorsun kardeşim ya?
Aa, ben deliydim şu an.
Kardeşim helikopter pat pat.
Bir tekme attılar bana, yirmi dört saat zıplıyorum.
İyi bakın şimdi suya nasıl zıplıyorum ben.
<laughs> Bak ya.
Kardeşin öyle bak.
Sısık. Ne mamayo?
Sen nereye gidiyorsun abi?
<laughs> Okula.
Kafayı yedirdiler bana lan.
<laughs>
Kolay insanın enerjisini aldı.
Ben, ve arkadaşlar videomuz bitti. Videomuzu
Son olarak size çok güzel sürprizim var şu an.
<laughs> Ay, şu an Roblox'ta birazcık deliydik sanki.
Çıkar.
Karakterimiz iyice deliydi sanki. Abone olmayı unutmayın. Like atın lütfen. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de lütfen küçük zile basın. Değil mi?
Evet, son şovumu şimdi size sergiliyorum. Bu.
Arkadaşlar birazcık ne konuşsun. Konuş bye.
Ben bu oyunu bilmiyorum. Zıplayıp duruyor deli gibi zaten.
<laughs> Ne güzel diyor ki evladım, evladım.
Bu niye zıplayıp duruyor?
Arkadaşlar yorumlarda biliyorsanız lütfen yazın.
Evet. Alın ben oraya. Alın ben disco yaparım. Bak demirlerin üstüne çıktım.
Disco disco yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Allah'a emanet. Gerisini anladınız.
Bakın disco disco. Aa, tencere kafa, tencere kafa.
Bye bye.
Ten...
Görüşürüz.
Babu baba.